Buyur. Poşet mi? İnsan doğum gününde poşet taşır mı taşır.
Tepelerden var, tepelerde, evlerde var. Vallahi çok ağrıyor yine, öyle ağrı içinde geziniyor.
Ha, insan doğum gününde poşet taşır mı?
Bak bak Aydın geldi de bugün Aydın'ın doğum günü ama yapmıyor zaten. Ne diyor? İnsan diyor doğum gününde poşet taşır mı diyor.
Hiç yani.
<laughs> Ne yapalım?
Ah, ah.
Anneye işte şey almış, bir karpuz almış, bir de patates. Biraz bağırsaklarım bozuktu.
Kızım, kızım.
Hadi dedim patates alayım dedim.
Nigar verdi karpuzu.
Aa,
Yarısını bize verdi.
iyi.
Bahçesinden de domates olmuş 3 tane. Onu yolladı sana.
Aa, yarım karpuz.
Bak, bak 3 tane.
Aa, salata yapayım.
Yıka. Organik.
Şimdi yemem bile.
Yarısını bize verdi.
Ay çok pahalı.
<laughs> Anne ne ayıp.
Hayır yani kıza teşekkür edelim. Karpuz yine kıymetli.
Ara et. Gidiyor İstanbul'a yine.
Yine mi hasta mı adam?
Babası iyi ama orada olmaları gerekiyor.
Kadın da var.
Evet, ona rağmen
Ha.
gidiyor geliyor.
Şimdi biraz yer misin?
Ben yemem.
Ben de yemem çünkü şeyi. Koyayım o zaman Aydın aç dolaba koyayım bunu. Ya koyacağım yerde.
Ne? Dur ben açayım sana.
Şu domatesleri şey yap.
Dur.
Onu gözden alacağım.
Bir dakika anneciğim.
Ha, tamam.
Al.
Bu senin kapağını koyacağım.
Sen benim o pratik şeyime
Yavaş.
al.
Tamam.
Hiç deniz yüzü göremedi değil mi Nigar?
Nigar hiç geliyor, gene kadıncağız gidiyor.
Evet.
Ne yapsın?
Ay, bunlar burada bir şey olmaz herhalde değil mi?
Hasta ol.
Bugün arayacağım. Şimdi Nurten Hanım'ı da arayacağım.
Kime? Niye arıyorsun?
İşte soracağım.
Neyi soracağım?
Şeyi, başka 30'unda konuşalım dedi.
Ha, iyi tamam.
Ondan sonra bunlar burada sıcak durmaz herhalde, bir şey olmaz değil mi?
Herhalde olmaz.
Ha?
Herhalde olmaz. Sürdü.
Ha.
Bozuk abi dedi.
Tamam bırakaydı bize.
Vallahi bırakmadı.
Bırak desene.
Ben demedim ne bileyim.
Sen desene.
Ya ne bileyim aklıma ben. Neyse tamam.
Abla bu yanmış dedi. İyice bak dedi. Yanmış dedi.
İyi tamam. İyi. Kaç para aldı?
1500 vallahi.
İyi.
Dedim en son mu dedi. 1600 verdi. Evet abla dedi.
Nasıl?
1600 verdim, 100 lira geri verdim. 1500.
Ha iyi. Sağ olsun yapıldı ya.
Yapıldı Aydın.
İyi. Ya çeksen ne olacak? Gazetelerini de getirdim.
Ha, okurum onu, bir yıkanacağım ben sonra.
Orada. Her şey. Evet.
Çok kirlendi.
Ay.
Çok sıcak.
Bakayım.
Kimse var?
Aa sakin. Tabii.
Televizyoncu bile abla kimse yok. Ben de bakayım bir dakika, hiç bakma.
Evet. Bomboş, tam denize girmelik.
Ay kimse yok.
Evet.
Turgut Bey gelmiş.
Ben gireyim. Gideyim şimdi. Hemen. Anne ya lütfen pervaneyi çıkar ya da air condition'ı aç.
İşte burada. İşte burada pervane.
Hay niye buraya koymuyorsun?
İşte burada yemek falan yiyorum da. Şurada hemen bak. Al hemen bak burada burada. Gece oradan kendime yaptım. Akşam çok sıcaktı.
Anne sıcak. Air condition'ı yaksana.
Yaptım.
Yine yak.
İşte önümde. Aleti yanında işte orada. Aydın condition aleti yanında. Ha?
Ay. Bayılacağım.
Tabii çok sıcak.
Çok sıcak kızım, gel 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 bir öpücük ver, yine ağzın burnun leke leke.
Tamam.
Ay ben onu demiyorum. Ben yapsam kıyamet kopardı o yüzden. Haksız mıyım?
Tamam artık.
Ay yok bu sıcakta didişilmiyordu anne.
Çok sıcak. Evet çok sıcak ya.
Hiç kavga tartışma,
Akşam ölüyordum akşam nasıl?
kavga ve tartışma yok bu sıcakta. Kimse, ah yine elektrik yanıyor.
Ha nerede?
Bak,
Koymaz işte alışma. Adam diyor çift bile atsan şey aç, vallahi atar sigorta diyor.
tartışma yok bu sıcakta.
İyi tamam tamam.
Ay çok sıcak.
Bunları atın şey.
Çok sıcak. Kızım niye kaçıyorsun benden?
Bir şey söyleyeceğim ama.
Hı.
Benim çıktığım yer püfür püfürdü, çok sıcak değildi değil mi?
Çok değildi. Tamdı.
Arkadaşların geliyor mu bu hafta?
İnşallah gelirlerse ben de gelirim.
Aa, bir şey söyleyeceğim.
Gelirler mutlaka. Çok beğendiler yemekler fevkalade.
Yemekler
Ayı balıkta bir tane kılçık yok. Bütün herkesin balığının kılçığını hiç görülmemiş yani. Kılçık temizleme.
değil mi?
Bunlar da görülmüş.
Mezeler,
Mezeler Girit usulüymüş. Çok güzeldi ve nasıl tazeydi.
humus.
Humus fevkalade. Nem fevkinde.
Ben yiyemedim ki sahneden dolayı.
Sonradan da yemedin mi bir lokma?
Yiyemedim, hiç benim çok iştahım yoktu.
Ha, çok güzeldi.
Ha, ama çok lezzetliydi ha.
Çok lezzetli.
Ha?
Gazino olarak fevkalade yemekleri sen en başta zaten.
Ben? Ha.
Eğlence bakımında. Hiç oturma. Nalan diyor ki belim filan ağrıyor demek koparırım o belini diyor.
<laughs> Ah, helal olsun be Nalan abla.
<laughs>
Ne diyor ne diyor bir daha söyle.
Belim ağrıyor deme diyor.
Koparır mı ha?
Dans etmeyi o adamı nereden buldun diyor. Dedim patronlar beni kaldırdı.
Ha? Ha, belim ağrıyor deme dedi değil mi?
Aa, ama ağrıyor. <laughs>
<laughs> Ben sana diyorum.
Eski İzmirli.
Temmuz Ağustos gidelim İstanbul'a. Eylül'de gelelim. Serin serin otur. Ya da hiç para pul ay uy deme, ben ödüyorum, yak klimayı.
Hep yapıyorum.
Yak pervaneyi.
Ya onu hep yapıyorum da çok üstünde böyle yapma diyorlar.
Ha. Pervane yap.
Pervaneyi devamlı yapıyoruz. Gece hep, bütün gece çalıştım. Uyuyamadım. Ben oraya, sen dün akşam uyudun mu?
Tabii. Uyudum. Ben yorgundum, uyudum.
İyi, aman. Aman iyi, aman iyi.
Yani. Buradayım, sen rahat rahat yap. Gir duşa. Anne iyi misin?
Anne duşta iyi misin?
Ya iyiyim iyiyim, çok iyiyim.
Tamam.
Ha, biraz daha 10 dakika çıkıyor.
Anne çok sıcak. Niye bu kadar sıcak?
Ya ben üşüyorum, kapalı evde yıkanıyorum.
Aa, çok sıcak. Bu kadar kaynarla yıkanılır mı?
Hayır değil sıcak evladım, ılıkla. Aa, bırak sen bana.
Tamam. Ay anne ne kadar uzun yıkanıyorsun.
Aa, ben öyle çok çabuk yalap şalap yıkanamam.
Ama çok uzun bu.
10 dakika oldu gireli.
Ay 10 dakika olur mu? 45 dakikadır yıkanıyorsun.
45 dakika.
Vallahi 45 dakika oldu.
Değil mi? Hayır hayır. En fazla 15 dakika yıkanır.
Ay hemen gireceksin, şıp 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 çıkacaksın.
Aa, ben sabunlanıyorum evladım. Ben böyle kirim çıkıyor.
İyi.
Çok beğendim Esra'nın kızı Dilara. Şey gelmiş kızı, kocası.
Ha. Ha.
Gördün mü resimleri?
Evet.
Çok güzel.
Kıyafet.
Dilara'nın kıyafeti. Esra biraz bol almış burasını.
Niye acaba?
Niye öyle yaptı?
Niye acaba?
Ne bileyim ben.
Ha?
Çok güzel.
Dilara'nın Esra niye o kadar şeyden giyinmiş?
Beli büzgülüydü elbisesinin yoksa.
Evet, acaba kilodan mı öyle giydi?
Kilo değil, büzgülü giymiş.
Ay işte neden? Alt bilmem.
Kiloda mı? Ben bilmiyorum.
Dilara'nınki nasıldı?
O Dilara hepten uçacak.
Ha, ama kıyafeti kızların,
Çok güzel. Çok şık. Kızlar da çok şık.
evet.
Beğendim çok.
Güzeller canım.
Güzel aile onlar.
Evet.
Hepsi dahil.
Anam, halam da öyle ince uzun manken işte zamanında ondan.
Halam da öyleydi. Evet. Evet.
Aile güzel.
Aile güzel.
Biz de o ailedeniz.
Biz de, bizim de boy yok. Sende yine var. Bende yok. <laughs> Ben onların yanına gitmeyeyim. Sen de yine.
Ben bıraksam o şeyi, neden onun adına, bunun lambasını yandım.
Ya tekliye ben şimdi çıktım.
Ya şimdi hep, hadi ben gidiyorum. Çamaşır yıkayacağım.
Ama Yıkarsın ne var?
Aa niye siyahlarım yok anne?
İyi.
Ben de gideyim bir su dökeyim üstümden.
Dök yavrum.
Hadi öptüm.
Dur şu enterliği giyeyim kalkayım.
Tamam.
Yaş giyemiyorum.
Gel bir buçuk.
Aydın ben şey.
Bir buçuk. Bir buçuk. Sev beni diyor kız, sev beni diyor. Sev beni mi diyor? Aa, sevsin tamam. Bak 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 bana gelmiyor bana.
Bak nasıl gidiyor.
Hep yeniye gidecek.
Vallahi Nigar'a gitti. Sen burasını koparıyorsun ya onda.
Koparmıyorum, tarıyorum.
Hayır ya tarıyorsun ama kuru kuru acıyor hayvanın canı.
Ha, ondan değil.
Neden?
Seninkinden de olmuyor öyle.
Olmuyor tabii ama.
Ha.
Kız seni ne güzel tıraş ettirmişler öyle. Ne güzel olmuş.
Bu pervane dokunur mu, kapatayım
O sıcaklamıyor da.
Hayır, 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 hiç alakası yok.
mı? Kışım, kışım.
Ben şimdi bir tülbentimi bulayım şuradan.
Ay, çok akıllı, çok akıllı. Çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı. Tüyleri de ne güzel olmuş tüyleri de senin.
Nigar İstanbul'a gidiyor.
Ya
Ne yapalım?
ne yapacağım?
Evet.
İyilikler diliyoruz.
Yine kalacağım mı bayağı?
Yani işte duruma göre.
Her bir çocuk öyle.
Ha.
Yapsın ben sevgimi seviyor muyum?
Ha.
Allah.
Biraz vitaminler yaradı size galiba.
Ne gibi?
Yani şu bölgeye.
Karnım hep var.
Ha.
Oluyor kadar.
Ay herhalde biz senin yaşına gelelim de.
Artık
Ha, biz
He.
Doktor çok selam söyledi Nurten
göreceğiz zaten.
Ne dedi?
Hanım. Hiçbir şeye gerek yok.
He.
Ondan sonra şimdilik vitaminlerini kullansın, keyfine baksın dedi.
He. Evet, kullanıyorum. Vitaminler iyi geliyor. Kadın birden kestirdi.
Ama işte o ha,
Tahlil için mecburi onları kesmek zorunda. Doğru değerleri görmezler yoksa.
hayır bir de şey kanla ilgili sorun vardı.
Hı.
Öyle kafasına göre ay, içme demedi.
Normalde tahlil yapılırken de derler ki 24 saat önce
Tedbiren.
Ne kestirdim ben?
Neyse şimdi vitaminler gayet iyisin.
Bir dakika. Lafımı niye kesiyorsun?
Çünkü anlattım bunları daha önce.
Nigar anlatmadı.
Olsun kız zaten babasından dinliyor.
Doğru. Bu haldeyken bütün vitaminleri kestirdi.
Onu <laughs> ay Allah'ım ya.
Zaten kötüyüm ben. Olmaz.
Şimdi memnun musun?
Şimdi memnunum.
Tamam, rahat rahat iç bütün vitaminlerini.
Evet, zaten içtiğim ne değil, daha içmiyorum.
D'yi de başlayalım.
Koenzim onu da içeyim.
D önemli.
Tamam.
Yataktan yorgun kalkıyorsan, yorgun hissediyorsan D olayın önemli.
Şimdi iyiyim şimdi.
Tek başına D değil, D K.
Şelalecim sen kıyma istiyorsun, kuşbaşı kuzu et istiyorsun.
Yarım kilo kıyma al, yarım kilo da parça kuzudan. Ama yağlarının hepsini ayıklamasın.
Olur mu canım?
Kuzunun eti yağından versin.
Esas onda şey. Evet. Çok yağlı da olmasın tabii
Peki.
Ay, çok yağlı da olmasın, kol
de.
Ne diyeceğim?
kürekten.
Koldan kürekten versin.
He, versin. Kuzu etini çok yağlarını falan ayıklıyorlar. Sırf öyle küçük küçük de doğramasın biraz. Bir şöyle parça et göreyim.
Bir şey abi ağza gelsin değil mi?
He.
<laughs>
Tamam.
Kuzu etinin yağını severim.
E kuzu güzel. Zaten yumuşak oluyor. Öyle çok küçük doğramaya gerek yok onu.
Ben kuzu severim. Dana etini bir köftede.
Hmm. Ay kokarsa ben yemem de.
Aa, hiç de kokmuyor ben.
Kokmayan da olunca da güzel oluyor.
Vallahi hep kuzu yerim.
Hı hı. İyi oluyor.
Hiç çok severim.
İyi anneciğim, öpüyorum, konuşuruz.
İyi. Öpüyorum. Başka da hiçbir şey istemiyorum.
Hadi işimiz gücümüz varken.
Artık yarın getirirsin etleri değil mi?
Niye bugün gelmeyeyim mi?
Gel keşke de yorulmadan gel.
Ha kankisi gelecek ya.
Ha.